Doğrusu.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Sniper Fury oynuyoruz. Daha çok gelmesini istiyorsanız like ve şimdi başlıyoruz.
Yorum atmayı unutmayın.
Daha çok gelmesini söylemiştim ya. Oğlum ben o kadar unutkanım ki ne söylediğimi unutuyorum valla. Oğlum hepiniz çok uyuyorsunuz ha.
Bana bir sıksa adam.
Şu torpil olsa var ya. Adam yüzde yüz ölmüştü. Ki zaten gene ölecek de.
Aa, zorlama öleceğim.
Yani.
Aman abi dikkat.
Koldan.
Söverim ana bacı. Oha öl ölürse söverim ha. Vallahi söverim. Benim nasıl sövdüğümü biliyorsun değil mi kanka?
Elbette. Ana bacı küfür ederim.
Hem de nasıl ederim. Hani Kaptan Amerika ya. Kalkan olduğu için güç.
Oğlum son bir adam kalmıştı.
Sokuş vuruşunu kullanacağım.
On bir enerji kaldı.
Evet. Annemi satayım.
Kılan kılan. Ya arkadaşlar oyun gerçekten çok zor.
Vay.
Zamanı da az veriyor. Oyun zaten zor, bir de zamanı az veriyorlar. Adamlar da fazla geliyor.
Vereceğim. Bak şimdi sayıyorum kanka. üç, iki, bir. altmış
Arkadaşlar tabii ki size saymıyor, oyuna sayıyor. Kalk lan.
Keşke sansür koyabilsen çünkü sayardım yoksa. Daha kötü.
Aynen.
Spider-Man'i güçlendireceğim ben.
Hay ananın.
Evet.
O ne? <laughs> Ya sen bir öl kardeşim. Ya oğlum ölmüyorlar, sniper'ı mı alayım illa? Sniper'ı alacağım vallahi oğlum. Bir dahaki sefere. Gene öldük abi ya.
Satsak satılmaz.
Hayır, atsak at, atsak atsak
Satılmaz.
ak, atsat atsak atılır, satsak satılmaz. Öyle diyecekler ama diğerleri bozuluyor.
Daha gitmiyor. Anam güçlendirince para gidiyor. Hmm, doğru ya.
Tabii oğlum.
Bir dakika, ben bir milyon yapacağım. Bu parayı. En başta sanırım şey veriyordu bize. Bir dakika, güçlü bir takım yaptım ya. Burası imkansız abi. Çok zor şurası. Hangisiydi lan? Bir dakika, ben neredeyim? Bölüm yedi.
Hepsi zor. Bekle, şu çok zor.
Bir dakika, bu ne? Ben buna bir gireceğim. Tabii ki otuz bir levelden yani.
Aa bak gene ben.
Ha. Ama bu sanırım özür. Baş düşman. Düşman, düşman.
Ultron.
Tamam. Onunu satayım, taşlara gel. Ananı satayım direkt. Ah.
Hadi ya.
Alamıyorsun hiçbirini işte, değil mi? <laughs> Sanki ben alıyorum. <laughs> Bak direkt savaşıyorum ben bununla. Dank. Dank. Bunlar zaten direkt I S sekizler geliyor. Ananı satayım, daha kırmadım lan. Şu mala. Söverim ben bunu ana bacı. Bir dakika, şunları aldım mı? Hepsini. Geriye bir baksam hepsi zaten. Dön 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 dön.
Ya bir dolmadı şu ya. Video izliyorum istersen.
Bakayım. Amık. Böyle bir. Aa, atarak öldürdüm lan. Bir dakika. X. Oley, kazandım. İlerlemiyor. Oha, X P kırk yediymiş lan. elli iki az kaldı. <laughs> Çok güzeldi. Videon gayet iyi oldu bence.
Video bu muydu? Ya oğlum.
Bence video Bence video çıkmadı gibime geliyor.
Bence de.
Yahu. Aa bak gene ben.
Hmm, bir dakika. Şuna kadar git.
Görevler. Keskin. Başla.
Bu çok kolay bir oyun aslında ama biz oynayamıyoruz işte sanırım.
Aynen.
Ya da çok zor bir oyun ama yine biz oynayamıyoruz.
Yaran.
<laughs> Bu karateci zaten. Bu Venom. Salgın. Velet. Şu karı güzel ama. Neyse. Sapıklığa gerek yok. Ee, aha. Kara Panter de mi iyi? Kötü. Amık. Velet. Geri. Bunlar zaten kırasın geliyor hep. Baş düşmanımız orada. Şöyle çıkarsak direkt yeriz.
Oğlum vuruyorum. Ölmüyorsunuz. Ölümsüz çıktılar la. Ölümsüz çıktılar oğlum.
Bunu siz istediniz.
Ya oğlum ölümsüz bunlar.
Sensin ölümsüz.
Ha.
İşte sen vuramıyorsun.
Hay. Dur lan olduğun yerde be. Kıçına sallayıp da giden. Görev başarısız abi.
Dın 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 dın.
Görev başarısız adam saklandı. Başlamak yok. Aslında
Aa, gel sen benim ayağıma geleceğim. Ben senin değil. Mal. Zıpla zıpla. Hadi zıpla.
bakayım Ultron mu?
Hı, böyle. Kendi arkadaşını öldür. Hı. Hı. Aa, tarak öldürsün yani yani. Burada ben olunca. Hmm. Din. Oh yeah.
Baksana.
Ding ding ding.
Oğlum vuruyorum sıyırıyor anasını.
Hmm.
Koldan.
Vuramıyorsun.
Hop.
Tam koldan.
Tam omzundan. Gene ben.
Evet sensin. Almamı bekliyorsun.
Evet.
Ver. Ver alayım. <laughs>
Sapık.
Ama ver. Al.
Almamı bekliyorsun. Öyle dedi.
Saldırı. Başla.
Videonun içine ettim değil mi?
Aynen.
Çıkmadı. Tank. İki tane kafadan.
Koruyacağım biri yok mu ya? Bana yardım edecek. Help me please. Falan. Filan Inter Milan. Bak kanka üç tane mermi headshot. Yok lan headshot değil. Tam kalbinden vurdum adam. adam. Kanka adamın tam kalbinden vurdum vallahi.
Ben neresinden vurmuştum hatırladın mı?
<laughs>
Ben bang.
Tam yerinden.
Tam ortasından bir de böyle tak. Bir de ayakta duracak, tamam mı? Tak.
Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Daha çok gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın.
Like we.
Görüşmek üzere. Bay bay.